Arkadaşlar merhaba, Kripto Hasan kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin'in grafiğini inceleyeceğiz. Diğer ardından onun öncesinde CoinMarketCap'te bazı görmemiz gereken gerçekler ve incelememiz gereken önemli hususlar var arkadaşlar. CoinMarketCap deyince, daha doğrusu kripto paralar deyince ilk akla gelen web sitelerinden CoinMarketCap. CoinMarketCap'i tam manasıyla araştırıp incelememiz lazım. Bunun önem arz eden tarafı neresi arkadaşlar? Bitcoin ve kripto paralara dair önemli harika sekmeleri var. Mesela Bitcoin ve kripto paralarla ilgileniyorsak Satoshi Nakamoto'nun 9 sayfalık PDF'ini muhakkak incelememiz gerekiyor. Peer-to-peer sistemini anlatıyor, nasıl kurulduğunu vesaire gibi içerik özelliklerini bildiren 9 sayfalık PDF'e hepimizin hakim olması gerekiyor. Bu piyasada bulunmak istiyorsak arkadaşlar. Peki bu sayfaya, 9 sayfalık PDF'in orijinaline nasıl ulaşacağız? Bunlara dair bütün CoinMarketCap'teki özelliklere zaman zaman değinip hepimizin faydalanmasını sağlayacağız arkadaşlar. Videolara emek veriyoruz. Lütfen arkadaşlar emeğe saygı için beğeni yapmayı unutmayalım ki daha çok insana ulaşma şansını yakalayalım. O zaman zaman kaybetmeden ekranımı sizlere aktarıyorum arkadaşlar. CoinMarketCap'i görüyoruz. CoinMarketCap'e baktığımızda yüzeysel olarak bir web sitesi deyip aşağı indiğimizde Bitcoin'in, Ethereum'un vesaire gibi kripto paraların inişlerine çıkışlarına bakıp çıkıyoruz arkadaşlar. Aslında böyle yapılmaması gerekiyor. Sebebi de birçok kripto paralarda arkadaşlar birçok özellik var ve birçok sekme var. Bu sekmelerden faydalanmamız gerekiyor. Total değeri bütün sitelerde görebiliyorsunuz. İşte ne kadar kripto para çıkmış günlük 20.884 olarak anlık olarak CoinMarketCap verileri yansıtıyor. Verileri piyasada en doğru yansıtan sitelerden birisi kesinlikle CoinMarketCap'tir. Yanı sıra arkadaşlar birçok özelliği var. Bu çok özelliklerin hepsinden ayrı ayrı faydalanmak lazım. Mesela 9 sayfalık PDF'ten bahsettik. Bitcoin'in üzerine tıkladığımızda Bitcoin'in anlık olarak fiyat verisini gösteriyor. 19.827 bin dolardan bahsediyor arkadaşlar. 19.827 bin dolar. Burada anlık fiyatını, günlük düşümünü gösteriyor. Piyasa değerini gösteriyor vesaire gibi arkadaşlar. Bitcoin piyasasının altındaki sekmelere dikkat lütfen. Burada Bitcoin.org, keşif, topluluk, kaynak kod, bunların hepsi ayrı ayrı içeriği derin bir özellikleri var arkadaşlar. Mesela burada teknik inceleme diye bir sekme var. Bitcoin yazısının hemen altında. Teknik incelemeye tıkladığımızda arkadaşlar burada bizi karşılayacak ilk bahsettiğimiz peer-to-peer, yani kişiden doğrudan elektronik para aktarım sisteminden bahsediyor arkadaşlar.
Satoshi Nakamoto'nun birebir kendi yazdığı arkadaşlar 9 sayfalık her tarafta duyduğunuz fakat tam manasıyla orijinaline ulaşamadığımız sayfa bu arkadaşlar. 9 sayfa tamamıyla CoinMarketCap verilerinin orijinal aktarımı. Oldukça arkadaşlar önemli notlar var. Hepimiz bunu en azından ilk sayfasını indirip kopyalayıp Türkçesini çeviriden dinlememiz ya da okumamız gerekiyor. Bitcoin piyasasıyla uğraşıyorsak burada çok önemli veriler olduğunun altını çiziyoruz arkadaşlar. 9 sayfalık PDF'e her taraftan ulaşılmıyor. Ulaşsak da kısmen oynanmış oluyor ve orijinal olmuyor arkadaşlar. Atıyorum ikinci sayfasına ulaşıyorsunuz, üçüncü sayfasına ulaşamıyorsunuz gibi. Burada 9 sayfa tamamıyla Satoshi Nakamoto'nun birebir aktardığı gibi orijinaline duruyor arkadaşlar. Yani CoinMarketCap'te birçok harika özellikler var. Bunlara değinmemiz lazım. Bunlardan bir diğeri Bitcoin Org'un yanındaki arkadaşlar keşif yazısı var. Keşifin ikinci kaleminde Blockchain Info. Info'ya tıkladığımızda arkadaşlar burada neler var? Burada Bitcoin'in anlık olarak kapandığı, 10 dakikada bir kapattığı blokları birebir takip etmemiz ve anlık yapılan cüzdan hareketlerini buradan anlık olarak izleme şansına sahibiz ve birçok seçenek var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bloklara tıklayalım hemen. 10 dakikada arkadaşlar Bitcoin bloğunu kapatır. Bir bloğun ağırlığı arkadaşlar 1 megabayttır. Yani telefonunuza, bilgisayarınıza rahat bir şekilde indirebileceğiniz çok hafif bir sistem arkadaşlar. Onlarca binlerce işlemi sadece 1 megabaytla telefonunuza, bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Her gördüğünüz bir blok arkadaşlar burada madencileri de gözüküyor. Fakat asla isimlere ulaşmak mümkün değil. Yani gördüğünüz gibi bloklar, kaç tane blok açıldıysa kapandıysa hepsini buradan takip etme şansına sahibiz arkadaşlar. Yani söylediğim gibi burada CoinMarketCap'te harika özellikler var. Bunları detayıyla incelemek, yani PDF sayfasına ulaşmak vesaire gibi birçok özellikler var arkadaşlar. Bu özelliklere zaman zaman değineceğiz. Hep beraber incelerken hep beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Öğrenmemiz ve göstermemiz gereken birçok konu var. Konuları dağıtmadan anlaşılır bir şekilde hep beraber detaylarına bakacağız arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmeden grafiklere bakalım istiyorum. Bitcoin nerelerde, Bitcoin nerelere gidecek? Çok sorulan ve merak edilen konulardan birisi bu. Bitcoin'e baktığımızda anlık olarak 19.823 dolarlarda arkadaşlar. Bitcoin buralardan 23.000 dolarlara kadar sıçrayış gerçekleştirebilir. 23.000 dolarlardan sonra Bitcoin tekrardan arkadaşlar bu 23.500 bandından ve 23.000 bandından red diyebilir arkadaşlar. Bu red diyeceği bölgeden tekrarında 19, 18 ve 17.000 dolarları beklediğimi her fırsatta söylüyorum zaten arkadaşlar. Bunu nerelerde söylemiştik?
Bunu 40.000 dolarlardayken arkadaşlar defaatle vurgulamıştım. Bitcoin bu bölgelere kesinlikle gideceğini bekliyorum arkadaşlar. Şöyle 40.000 dolarlardayken arkadaşlar şu düşüş trendini zaten görmüştük. Bitcoin'de arkadaşlar baktığımızda yükselen bir trend vardı. Yükselen trend ne zaman başlamıştı? Kaç binlerde başlamıştı bu? 17.000 dolarlara dip seviyesine vurduktan sonra 18 Haziran'da bu yükselen trende girmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki destek dirençlere vurarak fakat genel olarak yükseliş trendine girmişti. Söylediğimiz gibi tarih 18 Haziran'da başlamıştı bu. Bu düşüş trendinin tam manasıyla geçmesiyle 18 Ağustos'ta geçmişti arkadaşlar. Burada bir 10 günlük ilerleme 21.800 dolarlarda ilerlemişti. Anlık olarak da arkadaşlar 19.500 desteğinde ilerliyor. Yaklaşık 10 gündür de burada. Buradan söylediğim gibi tekrarında bir yükseliş gerçekleştirebilir yukarıya. Pozitif yönde yükselse de arkadaşlar geri döneceğini, Bitcoin'de düşüş trendinin devam ettiğini önemli arz ediyorum arkadaşlar. Burada şöyle baktığımızda Fibonacci'den de bakacağız. Bitcoin arkadaşlar destek bölgelerine baktığımızda anlık olarak burada direncimiz var. 19.000 direncimize tekrardan bakıyoruz. 20.200 sağlam direncimiz var. Bu direnci kırabilecek mi? Kıracağını ümit ediyorum. 23.000 dolarlara kadar yükselecektir arkadaşlar. Buralardan tekrardan 23-22 binlerde zaten 22.100 seviyesinde tekrarında bir direnç var. Buraları aşarsa onun ardından yine bir sıkı direnç var arkadaşlar. 23.000 dolarlarda en fazla 23.000 dolarlara çıkacağını düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum. Bitcoin'in düşüş trendinin devam ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Dip olarak 17.000 dolar bölgesini yorumluyoruz. Burada Bitcoin'de beklentimizi zaten söyledik. Değişiklik yok arkadaşlar. Bitcoin'de 17.000 dolarlara nasıl değeceğimiz önemli. 17.000 dolarları sert bir şekilde tutunamayıp tekrardan düşümünü gerçekleştirirsek burada Fibonacci'de zaten 15.000 dolarları bize işaret ediyor. Fakat ben 15.000 dolarları çok mümkün görmüyorum. Tekrarında söylüyor ve belirtiyorum ki arkadaşlar burada da hemen şöyle çizeceğim. Şu 17.000 dolarların aşağısına ineceğini, yeşil çizgiden aşağı ineceğini çok da ümit etmiyorum arkadaşlar. Benim analizlerim ve grafiklerim bunları gösteriyor bana. Hemen Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum çok konuşuluyor. Merge güncellemesiyle Ethereum oldukça anılıyor arkadaşlar. Ethereum'da yok harika yükselişler gelecek. Yine tekrarında da bir 20 gün önce konuşmuştuk. Ethereum'da 4-5 bin dolar beklentileri piyasada yine çalkantılı bir şekilde konuşuluyor. Asla arkadaşlar Ethereum bu sezonda 4000 dolarlara çıkmasının ihtimal dahilinde ben görmüyorum. Nerelerde alım yapmıştık arkadaşlar? Temmuz'da bir alım yapmıştık. Videolu şekilde size göstermiştim. Bu alımında 1000 dolarlardan almıştık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta alım bölgesinin en alt kırmızı çizgi olduğunu belirtiyorum. Buralarda ben alım yapmıştım arkadaşlar. Alım yapıyorum. Almak isteyenler alır. Pitbull'da alıyorum dedim. Burada arkadaşlar Ethereum'da aldım. Aşağıya 850 dolarlara düşme ihtimalinde konuşmuştuk. Ama benim analizlerime göre yukarı çıkacağı ihtimalini değerlendiriyor ve 1000 dolarlardan Ethereum'a giriyorum. Bir adet almıştım arkadaşlar. 18.000 TL'ye tekabül ediyordu. Burada %60'lık karla sattım. Yukarı gitme ihtimali yüksek fakat düşeceğini şimdiden öngörüyorum dedim. Fakat ben sattıktan sonra yaklaşık bir %60'lık değer kadar daha yükseldi. 2000 dolarlara kadar gitti. 2000 dolarlara değdiğinde burada bir direnç vardı. Bu direnci çok aşamayacağını konuşmuştuk. 2030 dolarlardan Ethereum sert bir şekilde geri dönüşünü gerçekleştirdi. Yani arkadaşlar burada zararı da kabullenip çıkmak gerekiyor. Kâra da doygunlukla ulaşmak gerekiyor. Her zaman mesela %60'lık kar yaptık. Ben burada çıktım. Çıkmasaydım %100'lük harika bir kar yapacaktım. Fakat %60'lık karı burada doygunluk seviyesine ulaşıp artık kar alıp çıkmazsanız, hep fazlasını gözlerseniz buradaki 2000 dolarlara geldiğinde 5-6 bin dolarlar konuşuldu. Bunun mümkün olmadığını söylemiştim. Tekrarında 2000 dolarlardan satış yapmayıp daha fazlasını bekleyip buradaki sert düşüşte bu %60'lık karı bile alamayacaktık arkadaşlar. Burada bir hedef koyup toplumdan ayrı düşünmek her zaman kar getirecektir arkadaşlar. Bu ayı sezonunda da böyle, boğa sezonunda da böyle. Ethereum'daki şimdiki merge güncellemesiyle beraber anlık olarak arkadaşlar 1664 dolarlardayız. Ethereum'da yine 2000 dolar sonrası 4000 dolar konuşuluyor. Asla arkadaşlar bu kadar yükselmeyecektir. Ethereum anlık olarak yükseliş eğilimine girse de şuradaki arkadaşlar şöyle yükselen bir kanala girdi. Fakat Ethereum buradan çok büyük yükselişler getirmeyecektir. Bu kanaldan böyle çıksa da arkadaşlar yükseliş trendine girse de geri dönüşleri yine 2000 dolarlardan sağlam direnç bölgesinden geri dönüşünü sağlayacaktır. Tekrar altını çizerek belirtiyorum. 3000-4000 dolar bu sezonda ayı sezonunda Ethereum Merge güncellemesi. Şöyle ekranımı kapatayım arkadaşlar. Ekranımı kapattım. Yüz yüze devam edelim. Ethereum arkadaşlar evet merge güncellemesi oldukça 5 kat hızdan bahsediliyor. Ethereum harika, gaz ücretleri oldukça düşecek. Zaten en çok şikayet edilen konulardan birisi buydu. Yenilik getirdiğinin kaçınılmaz piyasada herkes bunu görebiliyor arkadaşlar. Fakat böyle mükemmel yükselişlere bu sezonda kalkıp %200, %300'lük yükselişleri Ethereum'da göremeyeceğimizi düşünüyorum. Ama Ethereum'da arkadaşlar alıp sabır edersek, parça parça ekleme yaparsak boğa sezonunda kaçınılmaz Ethereum'da 10.000 dolar Kesinlikle söz konusu olabileceğini hepimiz tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. Yani Ethereum'da burada ekleme yapıp beklemek mantıklı. Fakat merge güncellemesiyle ayın 12-20'si arası, 12-15 arası söylentiler var. Tarih netleşse de şu tarihte yapıldı artık Ethereum'da 2.0'a geçtik, merge güncellemesi oldu denilse de arkadaşlar çok büyük bir yükseliş getirmeyecektir. Benim düşüncelerim bu yönde. Sizin düşünceleriniz, fikirlerinize kesinlikle saygı duyuyorum. Fakat bunları da değerlendirip pozisyonlarınızı buna göre almanızı istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda daha detaylı analizler yapacağız. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. YouTube algoritmasına oldukça destek veriyor ve daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlıyor. Teşekkürler, hayırlı akşamlar.